Selamünaleyküm. Bugün yirmi dört Nisan Perşembe. Yeni videomuzdan herkese selamlar. Arkadaşlar bu hafta benim kanalın para kazanması açıldı.
Kolay gelsin abi.
Sağ ol canım. Şimdi evet. Şimdi ilk defa videodan para kazanacağız. O yüzden sizden videolara yorum yapmanızı, beğenmenizi, paylaşmanızı rica ediyorum. Ne güzel.
Aç Mehmet aç.
O ikisi bağlı dursun, çoğunu aç.
Öküz çakmağı getir. Öküz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kaç lira abi keçiler?
yirmişer lira var mı?
yirmişer lira.
Evet.
Hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol, teşekkürler.
Hayır yok lan. Hayır yok. Yine yalanı var ya, sayı yapacağım bak. Yine yalanı sayı yapacağım.
Sağ ol.
Sen de.
Sağ ol.
Tamam abi.
Sağ ol. Senin Sağ ol.
Abi var ya.
Senin dediğin fiyattan iki yüz otuz dört lira yapıyor.
He.
yirmi altı lira. yirmi altı lira.
yirmi altı mı?
Say kuzuyu say.
Bilmiyorum işte yirmi beş.
Kuzuyu sayın o zaman yirmi altı lira.
Sayar kuzuyu ya.
yirmi altı doğru.
He, tanesini hesaplasan çarşı var ya.
yirmi beş lira lan.
yirmi beşmiş ya. Bir daha say.
dört, yedi, on bir, on dört.
Hadi mal adamım ben sana dedim mi geldim benim yanıma gelmiyor.
yirmi altı.
Benim yanıma gel. Depiyor sen.
Malını satan, atan bakar buna ya.
O sayasınız canım, o önemli değil. O sayılır. Hadi.
Bizim abi iki yüz beş.
Daha neredesin, daha neredesin ya?
O para olmaz abi.
Daha Daha niye de sayıyorsun ya?
Olmaz, beni üzme. Aşağı olmaz. O paradan verilenden aşağı olmaz abi.
yirmi beş lira.
Daha niye de duruyorsun ya?
Kaç beş?
yirmi beş. Onun dediği fiyattan iki yüz yirmi beş yapıyor ya.
Olmaz abi, ben niye zarar edeyim malımdan? Verilen paradan niye zarar edeyim?
Tanesine on beş bin lira istiyorlar arkadaşlar.
Sen on beş lira yazık, bana de yazık.
Ya arkadaş dokuzdan ne yapayım? Sekizden ne yapayım? yirmi beş. dokuzdan ne yapayım? Bir hesapla yiyelim.
Ha, pardon sekiz buçukmuş arkadaşlar.
Tabii sekizden ne yapayım?
Bana da yüksek geldi.
Allah Allah.
iki yüz yirmi beş.
sekiz buçuktan.
dokuzdan. dokuzdan iki yüz yirmi beş yapar.
Sekiz buçuktan ne yapar?
Oğlum tut gene ben diyor. yirmi kayma lan bana. Tut tabii. Aslanım ekmeği yirmi kayma. Hadi o vermese vermesin.
Tut madem öyle.
yirmi kayma. Vermese vermesin o yirmi kayma. yirmi.
on beş lira, on beş lira. O almam. Almam.
He yirmi kayma.
sekiz bin yedi yüze gelir.
yirmi beş hayvana iki yüz on bin lira veriyor arkadaşlar.
Büyüğü ye göstermiyor ya.
Bırak lan da bırak.
Büyüğü ye göstermiyor.
Şunlar da iki yüz on lira malın ha.
yirmi kayma.
beş liraya mal kalmaz yani.
Malı kaçırma lan şu
Kalmaz da kuzu da kazanmaz. Kuzu ne kadar? Yüzer kaybı. Kim elli lira versinler. Vallahi bir hafta durayım parayı alsın.
elli şer kaymaya vereceğim.
Kuzu da ne alacağım? Abi kuzu öyle ya. Kuzudan ne alacağım?
Valla sayarım.
Kuzu adam tam böyle sokar.
Bak belli olmaz o.
Çok olsa az kuzu da ondan şey yapıyor.
Diyorsun değil mi? Lan al oğlum.
iki yüz on lira mal ha. Satsın güle güle satsın gayrı.
Ne bir dur dur. Pazarlığı yap da
Arkadaşlar şurada yetmiş beş bin liraya satılmış. Kurban oluyormuş.
Ben öyle diyorum ya.
C olmaz ama oluyorsa da iyi.
Osman abi. Al sen al. Osman abi on beş.
Almazı Kasım Osman.
Bu videoyu yine düzelteyim arkadaşlar. yirmi beş tane küçükbaş kuzu iki yüz on bin lira.
Arayı
Abi kolay gelsin. Kaç lira koyunlar keçiler?
on liradan başlıyor, on beş liraya kadar var.
on liradan on beş bin liraya kadar. Pazar olsun abi, hayırlı işler. Kolay gelsin. Sen niye öyle bakıyorsun abi? Salih abi hayırlı işler.
Eyvallah sağ olasın.
Ne yapıyorsun? İyi Allah seni. Çok şükür abi, uğraşıyoruz böyle. Görüşürüz. Küçük başı çok çekmeyeceğim arkadaşlar. sekiz ile yirmi arası. Eğer fantazi arıyorsanız otuz kırka kadar koçlar var. İşte gördüğünüz kuzular sekizden başlıyor. Koyunlar ondan başlıyor. on beş yirmi. Şöyle iyi bir kurbanlık alayım diyorsanız küçük baş olarak söylüyorum. yirmi yirmi beş otuz bin lira vereceğiniz.
İyiydi iyiydi. Bunlardan iyiydi. Arkadaşlar şu hayvanlar canlı beş yüz elli kilo, beş yüz yetmiş beş kilo. Fiyatı yüz elli beş bin lira. Şimdi yeni konsept geliştirdim. Videoya başlamadan önce ben soruyorum kilosunu, fiyatını. Ondan sonra çekiyorum. Ondan sonra yok beni çekme, yok videoyu sil, bilmem ne muhabbetler olmasın diye. Arkadaşlar bu hayvanlar da beş yüz seksener kilo diyor. Şu baştakiler gelmez de şunlar gelir. beş yüz seksener kilo yüz yetmişer bin lira. Nerede sizin ahırınız?
Çubuk susuz abi.
Susur'da mı? Hayırlı işleriniz olsun. Kurbanlık yapıyorsunuz değil mi?
Kurbanlık işi yapacağım.
Hayırlı işleriniz olsun kardeş. Kolay gelsin.
Baba. Gözü kesiyorum baba.
Çıkmaz güzel kırılırsın.
Ya ya sen ne o? Ne diyorsun sen pazar imamını bana veriyor, bedava veriyor ya.
Bedava veriyorlar götür.
Ya bırak oğlum ya.
Vermedim. Ben de buraya verelim.
Ya sen ne diyorsun ya? Ben kaç oldu anlamadım.
Ya arkadaş bak kıyıyorsunuz bana. Vallahi Ya.
Kıymam sana. Sana kıymam.
Arkadaşlar şu iki hayvan seksen yedişer bin liraya satıldı. Şunlar şu. seksen yedi seksen yedi.
Sen gönlünden hayır gör dedi. Ya bırak sen onu. Sen öyle seksen beş lira hayır gör dedi. Ya dedim.
Ya biz buraya vereceğiz Serkan abi. yetmiş beş lira. Ya seksen yedi hakkı dayı. Adam vermişler diyor ya.
Bırak. Hayır, hayır.
Adam vermişler.
Arkadaşlar tanesi on dört bin beş yüz lira.
Kıyamıyorum. Kıyamıyorum, ayrılamıyorum.
Sevdiğin gitmezse sevdiğin gelmezmiş abi.
Değil mi?
He.
YouTube'da mı şey yapıyorsun yayını?
YouTube'a atıyorum abi.
Arkadaşlar besilik dana çiftine iki yüz on bin lira istiyor arkadaş. Ortalaması da üç yüz kilo var. üç yüzü geçen var. Arada birkaç ufak var. Ama ortalaması üç yüz gelir. Fena değil, mallar güzel. Neyse olur.
Bunlara yüz on beş lira kardeş.
yüz on beş lira. Kapak yok.
Bak gel.
Eme olabilir diyor mu?
Arkadaş yalan konuşmuyorum. Ben şimdi.
Oluyor mu dayı bunlar?
Olmuyor. Bak ağzına çeyremişler. Bak kardeşim gelin. Bak. Bak. Gördün mü? Alttan da satmış. Bak.
Evet. Belki olabilir.
Oh. Ha.
Belki olur diyor.
Sen bana var mı başka var mı?
Yok ya ne kurbanda bir tane malı yedi kişi ortak zor kesiyoruz ya. yüz on beşer bin lira arkadaşlar şunlar. Kurban olmuyormuş. Şunların üçüne de üç yüz yirmi beş bin lira istiyor adam. En sağdaki kurban olabilir ama şunu bilmiyorum. Arkadaşlar eşeğin fiyatı beş bin lira.
Resmi var mı? He? Resmi var mı?
He, canlı canlı olur mu? Canlı canlı.
Ben, ben bir resme bakayım ondan sonra. Bakmadan olmaz.
elli la elli.
Diyemem abi ben elli niye diyeyim ben kafayı.
Dila elli. Şşş.
Demem abi ben diyemem.
Dila.
Diyemem.
La dila.
Vallahi demem.
Hayırlı olsun elli.
Yok olmaz.
Bayan mı erkek mi bu? Ala oğlum kim ne yapacak bunu ya? kırk lira. kırk lira, kırk lira. Eşek kaç lan?
Eşek kaç lan?
Bir bineyim mi lan, deneyeyim mi bir? Kaç para bu? Kaç beş? Ya sökme. Bir milyar vereyim ya. Adam sök, adam binecekse adam kendi söksün. Yok oğlum atam da kolumu kolumu bacağımı kırar. Adam eşeğe bile beş milyar istiyorlar. Ne oğlum kırk lira. Allah belanı versin. Nasıl bağladı bak.
Arkadaşlar şunlara yüz otuz beş bin lira istiyorlar üst üste. Yani ortalaması. Az önce aynı şöyle bir buzağı satıldı. elli dokuz bin lira. Aynı bunun gibi.
altmış beş lira. Onlar yabancı değil, biliyorlar da. Oğlanımız bak malı gelmiş almış senden. He, Mustafa. He. Al paranı. Sağlam koy şuraya la. <laughs> Daha ben sen malı satmadın ki git ne yapacağım. Kalmadı ya. Paranı da verin. Lan ben senden paramı alacağım la.
Zorlama. Alıyor mu danaları al.
Şunun çifti yüz altmış bin liraya satıldı arkadaşlar.
Şunu alın.
Şu ortadaki ikisi arkadaşlar doksan doksan yüz seksen bin lira. Dişi hayvanlar on üç aylık.
Hepsini bir aldım şimdi. Güzel bak. İstersen çekin bir bak ayağına, yürüyüşüne. İkisine ne yapar abi? İkisine mi? Aynen. Öyle derim abi. Ne dersin? seksen sekiz. Bu da kötü değil. O da onu aratmaz. Arat. Bunun babası dışarı.
Bak bu adamın var ya. Damızını da gösteriyorum. Bunun aynısından bir tane de şarole danası var. İkisini on üç lira var. Hiç adam şey yapmamış. Komplesini alın. Şu danayı getiremedim bile. sekiz yüz sekiz yüz elli kilo civarında. Hep böyle salık yani. Öyle derim yani. Hepsini bir alsın.
Alamam param yok.
Komplesi iki yüz. Komplesini aldık yani.
Ciddi alamam.
Dedim kardeşim.
Ne dedin abi, duymadım ki.
seksen sekiz dedim. İkisini alırsan seksen sekiz.
İkisini alamam, ortadakini alacağım.
Ya doksan lira olur.
Bir şey değil ya.
Bir şey diyemem.
Bakalım abi onlarla biz değil ya.
Aynı ya.
Yok.
Şu aynısı ya.
Üç dört oldu zaten.
Çok diyorum be Allah'ın seversen.
İnacın olsun bu buraya bunu basır dayı sabrına bak. Bak ben yeri geldi. Ya dayı bunu alıyordu. Olmadı bize biraz tık ufak olsun. Ha şuna da mesela. Bak.
İbo şunu bu çok az bir şey.
Aynı ikisi boyu. Hatta şu ondan boylu ya.
Yok biraz bu bu.
Aynı la, ikisi de aynı onların ya. Kardeş şunu yüz yirmi beşe hoca aynı ikisi.
Yok. O sağ.
Aynı kardeş.
O sabrına arkası bundan değil.
Lan kardeş aynı la.
Bas bas bu. Hı? Sen bunu yüz kırktan reklam edeceğim kaçar. Kaç olsun. Şunu tarafını onu yapalım. Olmuyor. Olmuyor.
Hadi bak bu dayı ben hiç tanımıyorum ben.
He Allah razı olsun.
Vallahi kırmayacağım ben hadi.
İyi beni dinle. İtimat et olmuyor.
Arada beş kilo oynuyor
Yok abi.
Abi şu malı yüz yirmi beş bir de şurada yüz kırk mı istiyor?
Evet. Biz de aynısını alalım diyoruz ya. Bak dayı ben hiç tanımıyorum ya.
Aslında ha.
Verdik işte hocam.
Ya abi gel.
Da abi şu mal şundan ayaklı.
La he. Tek kontrol ayaklıysa inancın olsun kim ayaklı?
Vallahi ayaklı ha.
Abi şu buraya bir bak ya. Şu buraya bir gel buraya bak. Sen buraya bak. Şuraya bak.
Aynı aynı mal ya.
Abi aynısı alma. Ben onu. Buraya bundan birisi ben sana bedava veririm. Bir de bundan birisi.
Aynı fiyatı alayım ben.
Yok abi.
Aynı fiyatı alayım.
Canım. Yapayım dayı da. Abi bir beni dinle.
Aynı fiyat. Bak bir bak bak başka bir şey vermem.
Bir, bir şey diyeceğim. Dayım da aldı bak. İnacın olsun yüz kırk.
Adam güzel fiyat verdi. Adamları kırma.
Allah verir. Daha yüz otuz beş lira. Tamam ben hiç laf. yüz kırktan aşağı oraya inmedim. İnacın olsun inmedim.
Hayır pazar burası aynısı yani.
Ya aynı.
Bak o malla onun arasında var ya beş kilo oynar.
Dana alırım ben yüz kırka ya.
Tartalım. Sen bu malı benden iyi biliyorsun da tartalım mı? Bak beş kilo oynamayacak.
Yok fazla oldu.
Ne oynayacak?
Ben de darttım. Bunu darttım, malı darttım.
Ya, tahmin edebiliyorum.
Heh.
yüz yirmi beş lira alırsın.
İsa abi sen ver bir tut bir sen bir ver bir şey ya.
Ben yüz yirmi beş milyon başka bir kuruş vermem.
Aynen.
Ben onu dedim dana,
Abi hayırlı olsun de alacak gidecek adam ya.
Abi ben verem kurtarmıyor.
Sen ne dedin ya?
Götür bahrına bakmayacağım mala.
Ben yüz otuz beşe bıraktım.
yüz otuz oğlum işte araba.
Yok yok.
yüz otuz oğlum, biriniz verin biriniz alın.
Ya veremem.
Verirse beş lira da. O da geldi aldım.
Göt, göt yüz otuza gel buraya, gel buraya.
yüz yirmi beş lira. Benim daha nakliye makliye var.
Abi vereydi. Bak biz kendimiz alacağız.
Hayır.
Ben gene yüz yirmi beşe, yüz yirmi beşe gene razıyım ben. Benim kardeşim.
İkisi aynı. yüz yirmi beşe
Bak, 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 bak.
Hadi.
O düveyi, bak ben de o düveyi yüz yirmi beşe gene razıyım. Ver.
Gördün mü kim vermedi? Vermedim.
Ben senin için amca gelmedi bana. O düve iyi düve.
Ya iyi de dayı, çok para.
Ya bir beni tosundan üstün.
Bir lira geçeyim o zaman. yüz yirmi altı olsun.
Şerif.
Ben verdim, vermedi adam.
Tamam, ben de bir lira fazla veriyorum.
Bir lira vermese, vermese.
Vermese,
yüz otuz versin.
Yok yok.
yüz otuz ben dana alırım dayı. Vallahi dana alırım. Aynı dana.
O danayı basar basar. Bu danayı basar ya.
Dana alırım ben.
otuz beş yap da beni yorma tamam. Tamam Mustafa ne diyorsun?
otuz iki tarafa.
Ya direnip durma.
Ya gel şeytanı sevindirme.
Hadi gel dayının nereye? Gel gel. Buraya gel.
Vallahi bana ne ya?
Kaç para aramızda?
Ha yüz otuz beşe bırak. Ha, bak bir tanesini al aynı aynı parasını vereyim. Tamam dayı. E, tamam o zaman yüz otuz beş lira. Şunu al ya şunu.
altı lira dayı.
Ya
yüz otuz lira. yüz otuz lira abi.
Ver kardeşim.
Ya bir milyona kırmış ki.
Hayır. Bir beni dinle. Nerelisin sen ya?
Buralıyım dayı ya.
Bu arkadaşım nerede? Herkes ayrı. Ben
Bir milyar bana veriyor. Sen veremiyor.
Yok abi.
Müslüman olursa.
Dayı yüz otuz beş, otuz beş tam otuz üç lira. Hadi.
otuz beş lira. otuz beş lira. Ben hemşerim otuz beş lira. otuz beş lira.
Ya otuz beşe olur mu sen de nasıl ara buluyorsun ya?
otuz. otuz, otuz iki tane otuz.
İkisine yanaşma.
Ya işin ortası otuz. Bize vermedi yani. yüz kırk dedi. Oraya yüz otuz beş.
Abi şunla şunun kaç kilo farkı var? Şunla şu malın kaç kilo farkı var?
Bak aynısı bak.
Aynı mal ya.
Veriyorum.
yüz yirmi beşe verdi işte.
Aynısı. Kilo olarak beş beş kilo fazla.
Sen hangisini alıyorsun?
Ben şunu alıyorum.
Ya baba bir malda bir iki milyara bakma.
Ben, ben doksan yaşındayım, manlanım var. Ben de aldım bir tane. O duvarı ağır geldi almadım.
Sen kurbana mı alıyorsun?
Kurbana Damızlık olur mu kısır duvar ya Allah Allah.
Damızlığa.
Ya üç beş lira kurban
Lan memleketi arasam böyle mal bulamayın ya.
Allah Allah. Sonra dişini atmış diyor biz baktık.
Doldurmamıştır, şey yapmayın abi, zorlamayın. Haklısın.
Olmaz hayır.
yedi buçuk lira. Pazar burası dayı bak, inat etme bak.
Ya inat etme yok.
Allah işini gücünü rast getir bak.
Sağ ol. Ben olmaz.
Yok yüz yirmi yedi buçuk lira oluyorsa.
Abi olmuyor.
Olur dayı bak.
Otur.
Bir buçuk daha geçtim dayı bak.
Hayırlı olsun diye ya.
Ya bir buçuğuna ne yok?
Bak ötekinden iki buçuk lira fazla verdim. Daha ne vereyim dayı ya?
Ya bir dinle beni be. Bir dinle be.
Ha, Allah.
yüz otuz lira hayırlı gör.
Ya daha yüz otuz lira niye diyorsun devamlı ya?
Yok yok.
Yok.
yüz otuz üç lira tamam hayır.
Yok abi yok, bırak şimdi ya.
Şunun ya yüz otuz lira hani gör.
Ya sen de Yok yok.
Ya bir gel ne yapıyorsun? Bunları da
Arkadaşlar uzun çabaların sonucunda yüz yirmi dokuz bin liraya satıldı şu şarole.